yedi yüz elli lira hissediyorum.
Da. Da
yedi yüz elli lira hissediyor.
Hislerime güvenirim ben. Hı hı.
Oğlum niye köpeği üstüme salıyorsunuz? Manyak mısınız siz ya?
Bir şey yapmaz ki.
O, o Fransız lan.
Keyfe bak amına koyayım, bir şey yapmaz gidiyor.
Geldi beni öpüyor.
Zevke salıyor yani.
Allah Allah.
Ya sen de buradan yayına mı çıktın? Hayır yokum.
Doda. Doda.
Kanka bak bak hareketleniyor, yapma ya.
Kanka gel. Gel, gel, gel oğlum.
Kanka yapma yapma.
Gel oğlum saldır. Saldır saldır.
Yapma kanka.
Gel gel buraya gel.
Berkcan.
Buraya gel.
Berkcan. Berkcan hayatta en korktuğun şeyle gelirim sana.
Ne?
O da sırlar odasından.
Efe yine durdu durdu patlattı gerçekten.
Kanka on ikiden vurdum şimdi.
<laughs> Bu çocukta da bu var amına koyayım. Duruyor duruyor ve yapıyor. Koptum amına koyayım şu an.
Bu haftanın ilk onuna girer.
Girebilir evet.
yirmi üç numaralı kutuyu açtıralım mı?
Evet Acun evet dedi bu şakaya.
Ya evet.
yirmi üç numarayı açtıralım.
Bence açalım.
Gar mısın?
Açalım tamam açalım.
Konsept.
Bir şey diyeceğim.
Hı hı. Evet açalım.
Ga bir şey diyeceğim.
yirmi üç numaralı kutu için kaçtan geriye saymak istiyorsun?
Gar mısın yok musun ismi konsept olarak kaça girer?
Yani televizyon tarihinde mi soruyorsun?
Dünya.
Dünya televizyon tarihinde bence ilk üçü zorlar.
Vallahi.
Değil mi?
Net.
Teşekkür ederim.
Hem şakalı hem
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Katman biraz.
katman canım, ona lafımız yok.
yirmi üç için kaçtan geriye saymak istiyorsun?
yirmi üç için saymak istemesen mesela.
Tamam, açıyorum direkt o zaman yirmi üçü.
Direkt açalım abi yirmi üçü.
yirmi üç numaralı kutuyu açıyorum Çağrı.
Güzel. Bunlar işte bu olacak.
bin T L. Tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Beyazlar iyi abi. Beyazlar iyi.
M J, Michael
Beyazlar gayet okey.
Aynen öyle.
Jordan.
Gayet okey.
Peki.
Çok teşekkür ederim Akçomiti Hanım.
Başarı.
Çağrı iki tane
Rica ederim. Başarılar.
iki kutu daha Çağrı.
Sağ olun. Sağ olun. İki kutu daha. Şimdi bak yedi, sekiz, dokuz, onu görüyor musun orada?
Onlar evet orada bir sıralanmış kalmışlar.
Sıralanmış. Orayı ben bozmak istiyorum. dokuz numara demek istiyorum.
dokuz numara demek istiyorsun.
Aynen.
dokuz numaraya bağlanıyoruz. Alo dokuz numara. Ayıcık.
Alo.
Merhaba Ayıcık.
E, merhaba Emre Aras.
Nasılsın?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ayıcık
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
merhaba.
Ee, Çağrı ile yarışıyoruz.
Merhabalar Monsieur Kegri.
Aa, Monsieur Kegri diyor.
Tanıyor seni.
Tanıyor.
Tanıyor. Tanıyor.
Tamam.
Biliyor biliyor.
Tanıyorsa katmanı da biliyordur.
Evet.
Evet efendim biliyoruz.
Ee, sevgili Ayıcık.
Monsieur?
Kegri.
Monsieur Kegri.
Sen misin?
Evet. Ee, sevgili Ayıcık. <laughs>
Kim mi kanka?
Kanka Hogwarts kim?
Çağrı'nın İngilizce.
Kegri.
Monsieur de bana takılan lakap.
Yakalayamıyorsan açıklarım.
Oyunu oynur ya.
Oo.
Oy.
Evet Çağrı'cığım. Ayıcık'la görüşüyoruz.
Ayıcık. Ee, günde kaç defa rehabilite ediyorsun kendini?
<clears throat> Günde değil de haftada tercih ediyorum.
Abi çağdaşlık biraz. Hiç mi İzmir kordonda yürünmedi amına koyayım ya? Abi hiç mi Alsancak'a yenilmedi yani? Bu ne çağ dışılık ya Emre?
Kanka rehabiliteyi biz öyle algı anlamıyoruz ama.
Sen anladın gibi zaten o.
E ne alakası var so bunun kordonda yürümeyle ama.
Ama hayır bakalım gergin mi değil mi? Kutuya yansıttı mı bu gerginliğini?
Ayıcık gergin misin?
Şu anda üzerimde hiç gerginlik yok.
Evet.
Safi üzerimde mavi tişörtümle bu akşam Çağrı Bey'e buradan beş liraya açıp yoluma dümdüz bakacağım.
Ellerini yıkadın mı peki?
Evet, tertemiz.
Tamam. O tertemiz kutuyu da iyice sil. Açalım ya, ayıcığı açalım.
Açıyor muyuz?
Tabi tabi açalım ayıcık, ben güvendim ayıcığa.
Ee, ayıcık.
Şu an siliyorum.
Ayıcık sil ve e, mührü aç. Hazır olduğunda da bize hazırım de.
Şu an hazırım.
Hazır.
Ses de geldi.
E, temizledi artık.
Güzel.
Yere iki kere vurdu.
Prodüksiyonlu. Evet.
Ee, ayıcık için kaçtan geriye sayalım Çağrı?
Ayıcık için birden geriye sayalım.
Tamam. Bir.
<laughs> Aa, iki yüz bin açtın ayıcık.
Ayıcık.
What the fuck? Ya ayıcık hani küçük açıyordun amına koyayım? Hani rehabilite olmuştun.
Seni katman bugün üzdü.
Katman gerçekten bugün beni gerçekten üzdü yani.
iki yüz bin T L, bir milyon yedi yüz elli bin, beş yüz bin orada.
Ama daha beş yüz binimiz orada mı? Ha, <laughs> tamam.
Kesinlikle.
Onu söyle ki bana.
<laughs> Çağrı. Bu olmadı. Şu an mavi bulmak zorundayız. Güzel bir teklif almak istiyorsak dördüncü teklife gitmeden önce bir mavi açtırmak zorundasın.
Bak ben yedi, sekiz, dokuz, on dörtlüsünden çok korkmuştum.
Hı hı.
Tamam mı? Belki de o dörtlüdeki en yüksek en yükseğini bulduk.
Evet.
O yüzden on demek istiyorum bir yanımdaki.
on demek istiyorsun.
Evet on demek istiyorum.
on numarayla görüşüyoruz. Sivaslı Zeynep. Alo.
En başta da konuşup vazgeçmiştik.
Evet, merhaba.
Senden e, yarışmanın başında vazgeçmiştik, hatırlıyorsun.
Evet, ben beş yüz bin bende var demiştim.
Sivaslı Zeynep'ten vazgeçmenin bedelini ağır ödetme bize.
beş yüz bin bende var demiş.
Bende beş yüz bin var. Ben hala
Uyarıyor seni.
Ben ben onda beş yüz bin lira falan yok.
sözümün arkasındayım.
Hayır. Sivaslı Zeynep'te
Uyarıyor seni.
Ama bende beş yüz bin var gerçekten.
beş yüz bin lira olsa o İstanbullu Zeynep olurdu. O yüzden Sivaslı Zeynep'se beş yüz bin değildir ondaki.
<laughs> Bir dakika.
Ben beş bin liradır diye düşünüyorum.
Çağrı o zaman açarım.
Aç desem açar mısın?
Ben açma derim.
Aç desem açarım.
Bence açma Çağrı abi.
Ya Zeynep.
Ama gerçekten beş yüz bin var. O kadar hissediyorum ki bak. Ya bir şey söyleyebilir miyim?
Ne kadar hissediyorum.
Ben bu oyunu bak dördüncü oynayışım. İlk ikisinde uyumuştum, uyuyakalmıştım.
Evet.
Ee, üçüncüsünde büyük açmıştım. Bence şimdi de büyük açacağım. beş yüz bin açacağım bence.
Ben e, Zeynep'te küçük olduğunu hissediyorum. Ve benim hislerim kuvvetlidir.
Hayır.
Peki.
Emre.
O zaman Sivaslı Zeynep'e açtıralım mı?
Sivaslı Zeynep'i açtıralım. on numaraydı değil mi?
Evet, on numara.
Tamam, on numarayı açalım abi.
Ama benim kalbim temizdir.
Ee,
Bak ben yalan söylemem. Gerçekten. Ben de beş yüz bin var.
tamam bizim de kalbimiz temiz ya Zeynep yani o
Ama
Yani Çağrı,
noktada.
gerçekten.
kararlar sana ait. Ee, insanlardan etkilenip etkilenmemek de sana bağlı.
Biz de iyi bir insanız yani. Şimdi Zeynep inanmış buna.
Hı hı.
İnandırılmış ya da bilmiyorum.
Evet.
Ama beş yüz bin T L Zeynep'teyse ben götümü açarım bu yayında. Seni de anlatırım dolayısıyla.
Tamam.
<laughs> Böyle de bu böyle hareketlerim de vardır.
Peki. Peki ben böyle bir sebepten banlanmaya çok okeyim.
Tamam abi, o zaman ben de okeyim.
on numara için on numara için kaçtan geriye sayalım?
Bayağıdır da açmıyorum. on numara için ondan geriye sayalım.
Buyurun.
Ben mi sayıyorum?
Evet.
Aha bu denmedi yalnız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve buyursunlar.
elli sekiz.
Ne dedim? Bak ne dedim?
Hayır.
İnsan okumayı seven bir insanımdır. Hamdi Bey arıyor. Açsana.
Açıyorum.
O R P'yi görmek istiyorum. <laughs>
İlk kez altılı rakamlardan konuşmaya başladık dedi.
Evet.
Biraz alttan gireceğim dedi. Umarım beş yüz bin T L'ye doğru uzanır dedi.
Tamam.
Hamdi Bey'in dördüncü teklifi yüz iki bin T L.
Etten. <laughs> yüz iki bin T L.
Evet Çağrı'cığım.
Hamdi Bey.
Bence, bence bu kadar kırmızı varken cömert bir teklif değil. Hamdi Bey biraz
Evet, daha orada beş yüz lira, üç yüz lira, yüz lira, yetmiş beş duruyor. Bana verdiği yüz iki.
yani hiçbir şey olmasa yüz alır gidersin. yüz iki bini kabul etmenin anlamı yok diye düşünüyorum.
E ben şimdi buradan beş ile üç yüzü bulmadım mı? Bak bu üç yüzü hala bulamadım.
Onu yaptığın anda, onu yaptığın anda Hamdi Bey'den böyle sıcak sıcak terler akmaya başlar.
Benim kutumda değildir inşallah Emre bu. Yokum diyor.
Peki Çağrı, ha, Çağrı Hamdi Bey'in
Hamdi Bey de söyle böyle arada ve teklif vermesin. Ya yüz bin versin.
Sıcak sıcak olacağını
dördüncü teklifine yokum diyor arkadaşlar.
Yokum dedim abi.
Çağrı'cığım iki kutu, iki kutu arkadaşlar, her yanlış söylediğim şeye böyle bir şey bulmaya çalışacaksanız her şeyi bulabilirsiniz.
Soğuk soğuk.
bir şey söyleyeceğim. O zaman yanlış bir şey söyleyeceğim.
Haklı bu arada.
Bulamayım.
O da haklı.
Benim tek şey
Bu daha da haklı diyorum.
Ayrıca bu yayına entegre olmayan kendi aramızda şakalaşmaydı.
Peki.
Bu
Neden buraya müdahale
sessizce ayrışım.
taraf da haklı.
ediyorsun?
Peki yok ben haklıyım bence şu an ama neyse.
Emre de haklı.
Peki e, Çağrı'cığım. Ya Berkcan yeter.
Üslup lütfen. Üslup lütfen.
Su akar yolunu bulur.
Kanka bunu niye kafama attın?
O yeri orası ya, oraya at.
Kafama attı kanka.
Mustafa hep oraya asıyor.
Ama neden kafama attın?
Evet bu arada.
sekiz, on iki, on altı.
Ya kanka.
Kegri,
Efendim.
beni açsana.
Kadir beni açsana diyor. <laughs> Kaç numarası Kadir?
Kanka rahatsız oluyor musun?
Hayır.
Yok, rahat olabilirsin.
Gar mısın yok musun da hani bizim...
Ben de bana soruyorsun sandım.
O kadar rahatım ki.
Yok. <laughs>
<laughs>
Kanka hakikaten hani bana kendine saygısızlık gibi hissediliyorsa gidebilirim.
Yok vallahi hisset.
Sen burada bir konuksun.
Kanka yok, estağfurullah, olur mu öyle şey?
Konuk falan değil, o benim kardeşim.
Alakasız.
Ben aksine buradan dönen makaradan
Başlıkta bir şey diyeceğim. Başlıkta ismin yazıyor. Prim alınıyor. Sus. Köylü R P'sinden çık artık.
Az önce köylüsün diye bağırıyordum Berkcan.
Değilsin ki köylü.
Ya Berkcan hadi ya.
Bence konuğumuza dönelim.
Kegri beni aç.
Onun da burada zamanını.
Kanka iki kutu daha.
sonra bir teklif daha.
Sonra bir teklif daha. Sonra bir, bir kutu daha bir teklif. Bir kutu bir teklif. Bu şekilde bitireceğiz bu geceyi.
Tamam. Ee, beni aç diyen vardı Kadir. Kadir yaş
Evet.
Kadir merhaba.
kaç?
on üç numara Kadir.
Ha, aynen aç. Bende yüksek var ama aç gitsin ya.
Yüksek var ama aç gitsin diyor.
Nasıl ya?
Bu nasıl bir iddia ya?
Bu nasıl bir şey abi?
on üç numara mı?
İşin gücün mü var birader? Tamam, sana verdiğim
Valorant oynuyorum.
Yo yo senle tamam.
elli T L'yi sağ tarafa bırak yavaşça. Uza o zaman.
Ben Kadir yüksek var diyor ya.
Bırak.
Ben de yüksek olmadığını düşünüyorum.
Evet.
on üçü açalım abi.
on üçü açtırmak istiyorsun.
Aynen öyle. Kadir'i açmak istiyorum.
Peki. on üç için kaçtan geriye sayalım sevgili Çağrı?
on üç için geri sayım falan hiç böyle prodüksiyona gerek yok.
Üçten.
on üçü açıyorum.
İki defa kişnesene Çağrı.
Nasıl?
İki defa kişneyip açsana.
<laughs> Açalım. <laughs> yedi yüz elli bu kadar ya. Hani büyük vardı amına koyayım Kadir?
Çağrı tebrik ederim. Çağrı tebrik ederim. Çağrı tebrik ederim.
Hadi bay.
Bravo.
Eline
Çağrı
Hadi bay bay.
sağlık.
kutunda yetmiş beş bin var.
Harbi misin?
Ben içime doğdu.
Kanka kabloların oraya gidiyor, bir şey olmasın.
Ha, yiyecek bilgisayar.
Yok kanka. <laughs>
Yemek aldım.
Yoda.
Ya kanka ben köpeğe bir şey olmasın diyorum. Bana ne buna bir şey olsa.
Çok güzel ilerledik.
Nesquik var orada.
Ay ayağını
Nesquik düşmüş o dünya.
Gerçekten çok güzel ilerledik.
Gel bakayım buraya. Gel buraya.
Çağrı'cığım bir adet
Kızın oyunu dinle.
Ee,
Gel.
daha kutu açacağız.
Otur bakayım.
Ben bir önceki teklifi
Otur bakayım.
Otur. Efe teyzeyi
geçeceğimize eminim.
ben bir şey sormak istiyorum.
dinle.
beş yüz bin bende diyen var mı burada?
Elinle yap elinle yap.
beş yüz bin bende diyen var mı?
Otur bakayım. Aferin.
Ben diyorum.
Hoppala Cukka Elif.
Hoppala cukkala Elif.
Evet.
Elif yaş kaç?
On altı.
Yakışıyor mu bunu ki? <laughs>
<chuckles>
Artık kocaman kız olmuşsun yani. Yakışıyor mu böyle nickler?
<chuckles>
Evet. Ee, beş yüz bin sende olduğunu mu iddia ediyorsun?
Ben diyorum ki bir milyon bende olduğunu düşünüyordum.
Evet.
Artık beş yüz binin bende olduğunu düşünüyorum.
Tamam, sende değil. Öyle bir şey yok. Bir kere düşünme hakkı var.
Ya beş yüz bin ya da beş lira. Bu kadar.
Tamam, bir milyonun sende olduğunu düşünüyordum. bir milyon çıktı, sende değilmiş. Artık başka bir hakkın yok. O yüzden ben artık sende beş T L olduğunu
Evet.
Yat.
düşünüyorum.
Hoppala Cukka Elif'te.
Ben de öyle düşünüyorum.
Hoppala cukka Elif. Hobilerin nelerdir?
Yat şurada.
Hobilerim neler? Full Twitch'teyim.
B T S grubunu duydun mu?
Duymadım.
Büyük kayıp.
<chuckles> Bence de.
Büyük kayıp on altı yaş e, manyaklığıdır. Kesinlikle denemelisin.
Sen on altı yaşındayken denemiş miydin?
Yaşı geçmeden.
Var mıydı?
Denedim kanka. Denedim. Ben e, Tokyo Otelciydim. Bu arada onu da söyleyeyim.
Evet. Teşekkürler.
Şari desun hafta.
Aynen. Ayrıyetten de şurada itiraftır. emo türkiye nokta com'da üyesiydim.
Ya var mıydı emo fotoğrafı?
Ya bu bir itiraf değil bence.
Bence bir gurur. Emo fotoğrafım vardı.
Bence de gurur. Eyvallah.
Ee, çok da güzel bir ortamdı. Keşke de bozulmasaydı. O taraftan herkes bir şeye devam etti. Animeye devam etti. Biz kaldık burada. Digimon'dan sonrası bende yok.
Yani son çare Twitch diyorsun.
Evet, Twitch'e geldim.
Peki.
Animasyonelde bir yayın devam ediyor. Hoppala Cukka Elif.
Açalım mı Hoppala Cukka Elif'i?
Evet.
Çelik'i tanıyor musun?
Kimi?
Çelik.
Yok.
Tanımıyorsun. Ee, Fettah Can desen bir şeyler ifade eder mi?
Mandalinalar.
Ee, yok. Pek.
Boş bardak hani bir gün dolar.
Evet.
Bize sevdiğin bir grubun adını söyleyebilir misin? Müzik grubu tabii.
Ee, sevdiğim bir müzik grubu Mor ve Ötesi diyorum.
Mor ve ötesi.
Mor ve Ötesi diyorsun.
İyi, çok kolay cevap.
Mor ve Ötesi diyorsan mavi açar. O yüzden açalım.
Morun ötesi kırmızıdır yalnız.
on iki numara için geri saymak istiyor musun?
Doğru.
on iki numara için geri saymak istemiyorum.
Neyse karıştırmayalım.
on iki numarayı direkt açıyorum o zaman.
Buyursunlar lütfen.
Yalnız Çağrı bak bir doğru bir uyarı geldi.
Nasıl?
Morun ötesi mavi değil kırmızı.
Morun ötesi kırmızıdır yalnız.
Birisi mavidir.
on altı yaşında kaç sene dinlemiş olabilir ki?
Doğru aç.
on iki numarayı açıyorum sevgili Çağrı.
Evet.
Ya dedik sana.
beş yüz bin lira gitti.
Dedik ama söyledim sana ya Kegri.
Çağrı yine bildi.
Ya kanka ya, ama ikna etmedin
Hayır kız demedi mi
Yodacım,
beni ya.
kutumda beş yüz bin var
Yodacım kablo var orada.
Evet, kutumda
diye.
Kablo var hayat.
beş yüz var dedi ya.
Şöyle
Ya herkes söyledi sana bunu, yetmiş altı bin
Dedim.
Bak beş yüz bin T L'yi aradın buldun.
geldi.
yedi yüz elli bin T L'yi aradın buldun.
Yoda.
Gel.
bir milyon T L'yi aradın buldun. Gerçekten başarılı bir yarışmacısın.
Ya.
Hamdi Bey üzülerek sevgili Çağrı.
Hoppala cukkala herif, bizi hoppala cukkala ya. Ne ya amına.
Hamdi Bey üzülerek teklifini yetmiş altı bin T L'ye düşürüyor.
Seni çalkaladı ağzında.
Hamdi Bey'in şimdi amına koy. <laughs> Kapat bunu da <laughs> teklifi kapatalım abi. Hamdi Bey küfür etmek istemiyorum.
yetmiş altı bin T L'lik teklife
Ben yüz bine okeyliyorum şu anda.
yüz bin şu an alamazsın.
Alamaz mıyım?
Alamazsın, geçti. Böyle bir şey mi var abi? Böyle bir konsept mi var?
O zaman bu teklif dursun. Bir kutu daha deneyelim.
Bir kutu daha deneyebiliriz o konuda.
Olmazsa da bu teklifi alayım ama.
O olmaz.
Kerelik bir şey olsa.
Hayır, ben yapamam bunu. Hamdi Bey ve bankayla alakalı bir şey.
Bir seferlik bile olmaz.
Bir seferlik olmaz. Kim gelirse gelsin.
Yokum. Yokum diyorum.
Evet arkadaşlar, Hamdi Bey'in e, yetmiş altı bin T L'lik teklifine e, Çağrı yokum diyor. Çağrı'ya şöyle alkışlar.
Chat'ten bir numara alalım abi.
Chat'ten bir numara almak için çok geç kaldın ama alalım Çağrı.
Asıl burada chat'e sorulur.
Ben söyleyeyim mi?
So Berkcan'dan bir numara istiyorum.
beş.
beş, yedi, sekiz, on dört, on altı. beş mi diyorsun sevgili Berkcan?
beş.
beş, beşte bağlanalım abi.
beş diyorsun.
beş numara.
beş numaraya bağlanıyoruz. Alo.
Merhaba.
<laughs> Seni tanıyalım biraz da.
Şeftali.
Alo Ceyda.
Alo, sesini pek anlayamadım.
Alo Ceyda, sesin birazcık kesik kesik geliyor. Onu düzenleyebilir miyiz?
Evet, yakınlaştırdım mikrofonumu. Şu an iyi
Televizyonun,
Çok güzel.
geliyor mu?
televizyonun sesini kısalım Ceyda'cığım.
Ceyda, ne işle meşgulüz?
Kıstım televizyonun sesini.
Ne yapmaktayız?
Okuyorum.
Hangi bölüm?
Okuyorum. Tarih okuyorum.
Çok güzel. Hangi e, kaçıncı sınıf?
Üçüncü sınıfa geçtim.
Harika. Tarih okuyorsun.
Evet.
Ee, Haçlı seferlerini bilirsin o zaman.
<laughs> Ben bak Ankaralıyım. Bende yamuk olmaz. Benden kesin mavi çıkacak, haberin olsun. Üstünde de beyaz var.
Ankaralıyım, ben de yamuk olmaz diyorsun.
Evet.
Anladım.
altı numarayı alaymış iyiymiş diyorum.
Kanka Ankaralıysa.
Evet, altı numara sonradan daha keşke kafam.
Şey kültürümüz var mı Ceyda?
Efendim?
Şey kültürümüz var mı? Ankaralısın ya hani.
Burak alemi.
Ha, öyle bir alemcilik var mı?
Ha, pavyon var bende.
Pavyonculuk var mı?
Bir an gerildim.
<laughs> Yok, hayır hayır.
Yok mu?
Maalesef yok.
Bu kötü işte.
Ben usturuplu bir hanımefendiyim lütfen.
Bir şey diyeceğim. Pavyona gidenleri üsturupsuz mu demek istedin Ceyda?
O gidenler usturupsuz mu şimdi bu?
<laughs> Evet.
<laughs> Güzel yerde kastın.
Ayıp lütfen.
Yani gidip öyle oynayan karıları da izlemezsin de neyse.
Hayır.
Karı mı? Aa çok kadar ayıp.
Karı, karı derken
Açalım bu samimi ya. Bu üç yüz lira ya da beş lira açacak. En azından. Samimiyetten dolayı. Bir de Berkcan da beş lira dedi.
samimiyetten dolayı açmak mı istiyorsun?
Berkcan beş dedi ya. Büyük ihtimalle yüksek var beşte.
Tamam.
Ee, çünkü nakitle taşıdığını düşünmüyorum Berkcan'ın.
Evet.
yetmiş beş ile yüz arasında düşünüyorum ben beşte.
Evet.
Ama Ankaralı ve açık sözlülüğünden dolayı da beşi de açmak istiyorum. Space Jump diyerek açalım hatta.
Space Jump deyip açayım mı?
Space Jump deyip açarken tam jump kısmına zıplayabilir misin?
Hayır, yapamam böyle bir şey.
<laughs> Ama bu da benim totemim yani lütfen.
E yapsana ya.
Ee, zıplasam bile çok zıplayamam.
Tamam biraz zıpla ama.
Ya zıpla biraz.
Tamam, Space Jump.
yüz bin gitti amına koyayım bir Space Jump'a yani.
Ama kutumda yetmiş beş bin var dedim kanka sana.
Kanka üç yüz olsun ya.
Teklifin artacağını düşünüyorum. yetmiş yedi bin T L.
<laughs> bin T L.
bin T L artı teklif.
Hamdi Bey psikolojik oynuyor olabilir mi?
Olabilir ama yüz bin T L'yi açtırmana rağmen teklif arttı. Bu da üç yüz bin T L'nin orada Hamdi Bey'i korkuttuğunu gösteriyor.
Ben kutumda Hamdi Bey korkuttu mu?
Korkuttu tabii ki.
Kutumda üç yüz bin olduğunu iddia ediyorum Hamdi Bey'e. Tekrar arasın. Adam akıllı teklif versin.
Yok galiba öyle bir şey yapamıyoruz. Öyle bir şey keşke yapabilsek.
Onu sen bir programcı bul yaptır. <laughs> Güzel olur.
Yapamıyoruz.
Yokum diyorum.
yetmiş yedi bin T L yokum mu diyorsun?
Yokum abi.
Peki yokum diyorsun. Bir kutu daha, bir teklif daha sevgili Çağrı.
Arkadaşlar burası çok önemli. Mavi hissedip de hala söylemeyen varsa söylesin yani şu an.
Ben artık bir müdahale edebilir miyim?
Evet buyurun Sushi Hanım.
Öncelikle selamünaleyküm.
Aleyküm aleykümselam.
Aleykümselam Sushi.
<laughs> Evet.
<chuckles> Ben Gar mısın Yok musun konsepti ilk başladığından beri her oyun varım ve her seferinde gelen konuklara küçük açtım. Çağrı abi senin ne farkın var? Sana neden küçük açmayayım? Ben beş diyorum.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. E, yaş kaçtı?
On beş.
on beş. Sushi. Madem küçük hissediyorsun. Tamam abi açalım o zaman sushi'yi. sekiz numarayı açalım.
Tamam.
sekiz numara Sushi'yi açmak istediğin emin misin?
Eminim.
Kaçtan geriye sayayım?
üçten geriye sayalım.
üç, iki, bir.
Ama yani böyle olur mu ya? Sushi durdun durdun bana yaptın ya.
Çağrı üç yüz bende Çağrı. on dört aç üç.
Özür diliyorum.
üç yüz. Ya sushi gerçekten ya.
Hamdi Bey'in
Ama isminden belli zaten sushi. Çin restoranına bugün gittin mi kaç para hesap ediyorsun?
Hamdi Bey'in teklifi yirmi bin T L.
Berkcan da yetmiş beş bin var diyor senin kutunda diyor.
yetmiş beş bin T L mi var diyor.
Evet. Bugüne özel herhalde.
Ben ben özür diliyorum ve iyi
Normalde benim kutumda üç yüzden aşağı olmaz.
yirmi bin T L'ye var mısın yok musun peki?
şanslar diyerek ayrılıyorum.
<laughs> Sushi elli bin lira yazıyorum sana.
Efendim?
yirmi bin alıyorum. <laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Tamam.
Yokum demek istiyorum. Ben yirmi bin liraya ben yokum.
Ben teşekkür
Evet. Bir ee, kutuda sevgili Efe'den isteyebilirsin. Onun da hisleri kuvvetlidir.
Efe, Berkcan bir tur siktirdi.
Kalan kutuları say.
Sen de bir tur siktirirsen ben de hani beş bin lirayla döneyim istiyorum.
Kalan kutuları say.
Kalan kutular yedi, on dört, on altı.
on dört, on altı. Kalan şey miktarları söyle.
Gel bak amına koyayım.
Bir söyle ya.
<laughs> Söyleyeyim.
beş, üç yüz, beş bin, yetmiş beş bin.
on altı.
yedi mi?
Ya burada
Yok, Efe'nin söyleyeceği.
Nasıl bir matematik var işin içinde?
Nasıl matematik yaptın?
nasıl A var.
Çarpı iki.
Evet.
Peki ben sana şöyle bir istatistik vereyim mi? on dördü böl yediye. on dördün üstüne ekle.
on altı.
on altı.
Anladın mı?
Zaten o da var.
Böyle de bir üçlü koalisyon var orada.
on altıyı açsana sen.
on altıyı bence açalım.
Bence benim kutum hakikaten yetmiş beş bin var. Bu üçlünün arasında büyük bir bağ var çünkü.
Sen on altıyı aç.
beş
Ondan sonra o izli olacaklar.
on altı yaş izde olacakları diyorsun.
Ben yedi demek istiyorum o zaman.
yedi diyorsun.
Evet.
Ben inanamıyorum ya.
<laughs>
Sevgili Dilek'e bağlanıyoruz. Alo Dilek.
Merhabalar.
yedi numarayı seçmek istedi Çağrı. Kutuyla ilgili bir düşüncen var mı?
Evet. E, tabii ki ben e, yedi numarayı bilerek seçtim çünkü şanslı sayımdır. Aynı zamanda altıncı hislerim de kuvvetlidir.
Kime göre şanslıdır ama Dilek?
Bu arada Hogwarts e, genel olarak her şekilde <laughs> şanslı bir.
Evet, bu arada Hogwarts dedin.
Evet, Hogwarts mek- e, mektubumu da aldım iki sene önce.
Aa.
Yani birazcık evet medyumluk da var. O yüzden ben beş lira hissediyorum.
Hogwarts mektubunu aldın iki sene önce. Peki ne kullanıyorsun?
Tabii ki.
<laughs>
<laughs>
Varsa hani bilgilenselim.
Genel olarak çikolata.
Çikolata kullanıyorsun.
Evet.
Kapatabiliyorsun bunu. <laughs> Bağlantıyı kesebiliyoruz mu?
Daha açmadık. Daha açmadık.
Evet. Dilekçi.
Direkt bağlantıyı kesmek istiyorsun.
Yok yok. Ee, Dilek yaş kaçtı bu arada?
yirmi üç yaşındayım.
Büyüyünce ne olacaksın?
Ee, <laughs> güzel. Ge- e, bilmiyorum ya.
Daha ne kadar büyüyecek kanka?
Gerçekten. <laughs> Hani yaşlandım artık.
Yok canım, daha yirmi üçte ki abi.
Daha olmuştur bir şey bence.
Evet, ne? Dilek hangi meslektesin?
Şu an hiçbir meslekte değilim şahsen. Şu an moderatörlük yapıyorum.
Moderatör mesleğindesin. Efe Uygaç'ın moderatör müsün aynı zamanda?
Hı hı. Hayır. Yani şey Betül Yavuz'un <laughs> hayır öyle
Hayır. Öyle bir hayır geldi ki.
Asla gibi.
değil.
Hayır.
Yani Betül Yavuz'un moderatörüyüm.
Asla gibi dedi Efe.
Olamaz da.
<laughs> Hayır öyle demedim.
Anladım.
Öyle demedim bu arada. Ama ben beş lira olduğunu düşünüyorum yani.
Evet, şaka yapıyorum Dilek. beş lira gerçekten beş lira düşünüyor musun?
beş lirayı açar bence Dilek. Kalbi temizdir.
Gerçekten beş lirayı açarım ben.
Ben de Dilek'ten gerçekten pozitif vibe'ı aldım abi. beş lira diyorsa en fazla üç yüz lira açar. yetmiş beş de açsa canı sağ olsun demek istiyorum.
Tamam, yedi numara için kaçtan geriye saymak istersin
Teşekkürler.
Yine de yetmiş beş açmasın ama.
Çağrı?
yetmiş beşten geri sayamıyoruz değil mi?
Sen sayacaksın, ben değil.
Ben de bir orada işeyim hakikaten.
İşeyecek misin?
Evet, siz yetmiş beşten geri doğru sayın.
Tamam, ben yetmiş beşten geriye doğru sayıyorum.
Ama say kanka gerçekten.
Tamam.
Tamam, ben de bir işeyim.
Tamam, sen işe gel.
Dıt dıt dıt. Başla sen.
Tamam, yetmiş beş. Sayıyorum içimden.
Kanka öyle içinden olur mu? Dışarıda söyle, ben de duyayım.
Tamam, yetmiş, yetmiş şu an.
Tamam.
altmış sekiz. altmış altı.
Gelsin.
altmış. elli beş.
Ne?
kırk sekiz. kırk bir.
Kaç?
kırk. kırk birden kırka geçip yanlış saydım nasıl iddia ettin ya? otuz altı.
Helal lan.
otuz iki. yirmi sekiz Çağrı. yirmi üç. Yemek mi söylediniz? yirmi.
Koç.
on altı Çağrı. Ne yaptın Çağrı? Kanka ben ödemenin içinde bunu konuşmadım. Tuvalete gidebilir gibi madde yoktu.
Yoda gel buraya. Sen, yani az bir...
Hiçbir şey yapmaz ya kapı. Çağrı'cığım hoş geldin.
Yoda hayır.
Hoş bulduk tekrardan.
yedi numarayı açıyorum.
Önce aşağıya açmayacağım zaten.
Süre bitti.
Evet tamam.
Açtım.
Çok güzel abi bu. Dilek'e çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Teşekkür ederim Dilek.
elli altı bin.
Çağrı'cığım yirmi yedi bin T L'lik teklifi.
O kadar vermez. yirmi yedi bin. Dilek yokum demek istiyorum. Hiç muhatap olmadan.
Direkt yokum diyorsun. Şimdi on dört ve on altı kaldı.
on dört ve on altı kaldı. Efe on altı dedi.
Evet.
O yüzden on dört.
on dört diyorsun.
Aynen.
Dur.
on dört numara görüşelim.
on dört numara.
üç yüz T L yokmuş on dört numaralı Matilda.
Yo, Şimdi eee, biraz akıl oyunlarıyla bir şey düşünmek istiyorum. Fark ettiysen eee, geçen Hamdi Bey'in teklifi hep yetmiş beş bin yetmiş yedi bin civarı gidip geldi, böyle yetmiş dört yetmiş beş yani. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Bu senin kaderin, kutunda yetmiş beş bin var.
Ha, on dört numarayla ilgili ne söylemiş, söylemek istiyorsun şu an?
beş ya da beş bin.
Tamam, açalım mı on dört numarayı?
Açalım abi.
on dört numara için geriye saymak istiyor musun?
Aç.
Açtım.
Çok güzel işte bu be.
Çok iyi.
Çağrı.
Harbi yetmiş beş var diyor.
Efe, Efe senin kutunu açtırmadım.
Çağrı. Çağrı buradan sonra
İkisi kaldı.
Ne kaldı?
beş binde yetmiş beş bin kaldı.
beşte yetmiş beş.
Buradan sonra yokum dediğin anda Çağrı kutundaki rakamı kabul etmiş oluyorsun.
Bir dakika. Kutuna gidersin. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kutunda beş bin var.
Kutumda beş bin varsa
Hayır, yetmiş beş var.
Buradan beş lirayla ayrılmak istiyorum. Belli.
kutumda
Bence de beş bin var.
Arkadaşlar müdahale etmeyelim.
Bende yetmiş beş.
Arkadaşlar müdahale etmeyelim.
benim kutum kaçtı?
Senin kutun on bir numara.
on bir numara burada mı?
on bir numara sensin kanka.
Evet, yani burada.
Evet burada.
Ben ne hissediyorum? <laughs> Niye ben burada yokmuşum gibi davranılıyor?
Kanka bence ne hissediyorsun?
Bana sorsana ne hissettiğimi. Ee, ben geçen hafta da kırmızı açtım.
Bence beş bin T L var.
Sen hangi numarayla birebir kaldın? Yani kim senin karşındaki kişi?
on bir ve on altı.
Karşındaki kişi kim?
on altı.
Kim o?
Fidan.
on altı.
Fidan.
<laughs>
Ben bir fidanım mı?
Ben ben
Ben bir fidanım olan mı?
Ha, Fidan ne düşünüyorsun?
ben.
Evet.
Fidan'la konuş.
Bence yetmiş beş bende.
Fidan doğru söyler sana.
Bence de ben de diyorum ben de.
Hayır, bende.
Çağrı.
Bak bu kişisel iddiaya dönüştü artık.
<chuckles>
Çağrı bence kabul et.
Bence de kabul et. beş bin sende.
Ha, kabul et, beni kabule zorluyorsunuz. Demek ki yetmiş beş bende.
Çağrı binde birini veriyorum. Ya yetmiş beş T L veririm ya da beş T L veririm.
Kanka binde birini şöyle söyleyeyim sana.
Yokum dersen.
beş liraya nasıl vereceksin binde birini?
Şöyle.
Binde biri bu değil ki ama.
beş bin T L'nin binde biri beş T L kanka.
Ha beş bin T L'ne kırk bini kabul ederim.
kırk lira.
Niye beş bini alayım ki?
Kabul edersen kırk T L vereceğim. bir milyon alsam bin T L verecektim.
Fidan bize bir bizi bir yeşillendir ya. Bir şeyler söyle.
Ne söyleyeyim?
Bir türkü bir şey söyle. <laughs> Bir, var mı?
<chuckles> Yok, söyleyemem.
Ben e, bu karışık karışıklıktan önce e, desteklerimizi okuyayım. Merve e, Dilaysi'ye bir adet bilet kesmiş. Dilaysi beşinci aya hoş geldin.
Efe ne söyledi?
Merveciğim teşekkür ederim.
Soğuk şiş.
Evet devam edelim.
Yokum diyorum ya.
Yokum mu diyorsun?
Yokum diyorum.
Kutundakini almış oluyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Hayırlı olsun. Güzel para. İyi yarıştın.